Sade yaptım. Evin reisi kahvesini sade içer. Bana niye söylemedin oğlum? Ben kimseye söylemezdim ki.
Göndermezdin ki tehlikeli diye. Aha al. Bir şey olmadı. Döndüm. Elim boş.
Ama kardeşlerin çok özlediler seni. Dönerler birazdan. Yatağını da yaptım. Bunlar bir alıştı ayrı ayrı yatmaya sıpalar sen yokken. Neyse canım, beraber yatarlar, özlemişlerdir. Ölenle ölme oğlum. İntikam o demek. Ölenle ölme. Sen yaşa. Ama yaşa böyle silahla değil.
Ben başka bir yol bilmiyorum ki anne.
Baban da öyle derdi. Ben başka bir yol bilmiyorum Hatice derdi. Ne oldu sonra? Kahveni iç. Yatağın üstünde kıyafetlerin var. Senin kıyafetlerin onlar. Bunlar değil. Git onları giy. Sonra da çık dışarı. Göğsünü gere gere dolaş. Burası senin mahallen oğlum. Kimseye kim olduğunu, ne yaptığını anlatmak derdin olmasın. Soran olursa da ben anamın elini öptüm, siz daha ne anlatıyorsunuz dersin. Kuzum.
Celasun. Otur lan şuraya. Oha la oğlum, sizin orada hiç berber yok muydu?
Benim bildiğim bir tane berber var.
Meke anlattı. Ne yaptın?
Annemin elini öptüm. Helallik aldım.
Vartolu?
Filler tepişti, arada biz ezildik biliyorsun değil mi?
Dur bakalım şu saçı bir halledelim. O mevzuya da bakacağız illaki.
Bakacak ne var amca? Babam mezarlıkta, ben buradayım. Her şey bombok. Durum da bu.
Ben konuşurum Yamaç'la bir. İstersen tabii.
Ben konuştum. Pek bir şey değişmedi. Yamaç abimizin kafa başka yerde.
Oğlum bu saç biraz daha uzasa yutacakmış seni ha. Hepten elini ayağına dolanacakmış lan.
Sıkıntı büyük amca.